Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda size arkadaşlar her perşembe zamana doğru, yani belirli bir zaman içinde bitirmeniz gereken perşembeden perşembeye yarışlar geliyor. Şu an arkamda gördüğünüz şu mor renkli, yani altında da iki dakika elli sekiz saniye nokta sekiz yüz bilmem ne zaman içinde bu yarışı bitirirseniz iki yüz bin dolar bundan ve ardından da şöyle bakın, zaten iki tane geliyor. Birisi normal araba veya motorla yapabilirsiniz. Bir diğeri de arkadaşlar şöyle R C Bandito'nuz varsa R C Bandito'yla da yapıyorsunuz. iki yüz bin buradan, yüz bin de buradan alıyorsunuz. Yani hile falan yapmadan doğal bir şekilde oyuna yeni başlayanlar bu yöntemi yapabilir. Şimdi bu yöntemde size bir taktik göstereceğim. O da nasıl oluyor? Aracınıza binin. Normal bir şekilde bu yarışı başlattıktan sonra hedef yok. Yani hedefi görmüyorsunuz. Anca süre süre. Şimdi bunu da nasıl yapacağız? Yarışı normal bir şekilde bir başlatıyoruz. Bakın başladı. Hedef olarak sadece kartta sarı nokta gözüküyor. Burada arkadaşlar şöyle kartımızı açıyoruz. Sarı nokta nerede diye şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi ta buradaymış. Şimdi biz bu hedefimizi koyduk. Yani gideceğimiz yer artık belirlendi arkadaşlar ve artık arabadan inip veya telefonunuzu açıp bu görevi kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda sol aşağıda haritamız, nereye gideceğimizi normal bir şekilde navigasyondan görüyoruz. Bu yarışı başlatıp ardından da hedefe karttan görerek gidebilirsiniz. Şimdi ben bu yarışı, tabii ki ben şimdi size burada video uzun olmaması için arkadaşlar bu yarışı yapmayacağım. Sadece taktiklerini gösteriyorum. Yani hedefi belirlersiniz. Yarış başlamadan önce yapıyorsunuz ki zaman kaybınız olmasın. Ardından da seçeceğiniz aracı şöyle gördüğünüz gibi benim Shotoro'yu tavsiye ederim. Çünkü yolda normal bir arabayı seçerseniz çarpma ihtimaliniz daha yüksek. Gerçi size kalmış ama dediğim gibi size tavsiyem Shotoro olacaktır. O da şu motor. Ya da motor tarzı hızlı araçları kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, bunun taktiğini aşağı yukarıya gösterdim. Zaman kaybınız olmaması için. Şimdi de gidelim arkadaşlar. R C Bandito'da aynısını yapıyorsunuz ama onda da bir kısa detay geçeyim. Ardından da üç yüz bini nasıl kazanabileceğinizi zaten görmüş olacaksınız.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi R C Bandito'nun yarışına geldik. Yani bu yarışta da arkadaşlar R C Bandito'nuzla bir dakika on saniye içinde bu görevi bitirmeniz gerekiyor. Bunun da bir zorluğu yok. Sadece belirlenen zaman içinde yarışı bitiriyorsunuz ve yüz bin lira buradan, iki yüz bin lira da ilk gösterdiğim yarıştan aşağı yukarı dört veya beş dakika içinde normal bir şekilde bu şekil para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Diyorum ve umarım hoşunuza gider. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere.